AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Tolga AĞAR ve AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım'la beraberindekiler bayram ziyaretlerine Ağın, Keban ve Baskil ilçeleriyle devam etti.
Milletvekili Zülfü Tolga AĞAR ve AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, Ağın, Keban ve Baskil'de bulunan hemşehrileriyle bir araya geldi. AĞAR ve Yıldırım'ın ziyaretlerinin ilk durağı Ağın ilçesi oldu. Milletvekili AĞAR ve beraberindekiler ilçedeki parti binasında parti teşkilatı ve vatandaşlarla bir araya geldi. İlçede yapılan çalışmalar hakkında bilgi alındı. AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, bizim hizmetten yana bir sıkıntımız yok diye konuştu.
Bizim hizmetten yana bir sıkıntımız yok. Hizmeti götürmekten yana bir sıkıntımız yok. Bunu yaptık, yapmaya devam edeceğiz. yirmi yıldır, yirmi yıldır AK Parti bu ülkeye hizmet ediyor.
AK Parti Elazığ Milletvekili Tolga AĞAR, deprem sürecine değinerek dünyanın en zor siyasi dönemlerinden birine denk geldiklerini söyledi ve yapılan çalışmaları anımsattı.
Dünyanın herhalde tarihindeki en zor siyasi dönemlerinden birine geldik. Çünkü özellikle Elazığ için. Çünkü tabii bir afet dolayısıyla çok ciddi bir sıkıntı geçirdi Elazığ. Fakat şunu takdir etmek gerekiyor ki yani e, daha gün ışımadan Sayın Bakanlarımız, Afet, UMKE, Kızılay, devletin bütün imkanları, gerek jandarma, polis, zaten burada hali hazırdaki olan kolluk kuvvetleriyle hızlı bir şekilde depreme müdahale edildi. Sizler tabii burada çok evlerinizin içinde hissetmeseniz de Elazığ'a gidip geldiğiniz zaman o zamanki oradaki sıkıntıları şahitlik etmiştiniz. Fakat yirmi yıllık AK Parti iktidarının Türkiye'deki gerek finansal olarak genişlemesi ve bu genişlemenin tabii getirmiş olduğu bir takım faydalar ve kurumların çok ciddi manada güçlendirilmesi ve doğru bir taktiksel planlamayla da sahaya yönelimini biz Elazığ'da canlı bir şekilde hepimiz görmüş olduk.
Milletvekili Ağar'la Yıldırım'ın Ağın'daki bir diğer durağı on beş Temmuz şehidi Mehmet Şevket Uzun'un Bahadırlar Köyü'ndeki ailesi oldu.
Vallahi iyiyiz abi. Siz de iyisiniz inşallah. Diyor ya.
Çok teşekkür ederim. İyiyiz hamdolsun.
Milletvekili AĞAR ve beraberindekiler ilçe ziyaretlerine Keban'la devam etti. AĞAR ve Yıldırım güvenlik noktalarında görev yapan asker ve polislerin bayramlarını kutlayarak görevlerinde başarı ve kolaylıklar diledi.
İyi Koşturuyoruz işte hemşehrileri, ziyaret ediyoruz.
Yoğun mesai herhalde.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Her şey sağ olun.
Var mı isteğiniz arzunuz?
Sizin var mı eksik ya?
Çok teşekkürler.
Bizim sizlere sormamız gerek.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sayenizde buralarda dolanabiliyoruz hepimiz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sağ olun. Nasılsınız? İyisiniz? Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Ağar ve parti yetkilileri AK Parti Keban İlçe Başkanlığı önünde düzenlenen programda Belediye Başkanı Fethi Atlı ve vatandaşlarla bayramlaşıp sohbet etti.
Allah sizi başımızdan şey etmiyor.
Sizlerin sayesinde biz ayaktayız inşallah. Çok teşekkür ederim.
Milletvekilimiz Tolga Bey.
Tolga Bey bizim milletvekilimiz.
Nasılsınız amca? İyi misiniz abi?
Mehmet Ağar
Gözlerini öpem.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Ben, ben hastasıyım, bu hastasıyım bardan.
Allah sizin eksikliğinizi vermez.
Allah razı olsun.
Önce reise, sonra da bize dua et.
Resim bir tane.
Eyvallah, sağ olun.
Hadi.
Allah bizleri şaşırtmadan, yolumuzu saptırtmadan dümdüz bir şekilde yürümeyi nasip etsin. Allah'a emanet olun. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum.
Abi sağ ol. Teşekkür ederim. Bayramın mübarek olsun. Yarın sabah biz uyandığımızda bize ne olacak diye bir endişemiz yok. Bütçelerini yapabilen, önümüzdeki on yıllara güvenle bakabilen.
AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım programda vatandaşların bayramını kutlarken vatandaşlardan helallik aldı.
Bizim için çok önemlisiniz. Sizleri seviyoruz. Şöyle güzel bir söz var. Sevmeyince yük olur karınca. Sevince filler karınca. Dolayısıyla bütün mesele yürek meselesi. Özelde Keban, genelde de bütün ilçelerimi ayrı ayrı seviyorum. Her biriyle ayrı ayrı gönül köprüleri kurmaya çalıştık bugüne kadar. Sizden özellikle bir ricam var. Konuştuklarımız sadece buralarda kalmasın. Buraya daha çok şu anda gönüldaşlarımız geliyor ama belki bazı şeylerden dolayı kalplerini kırdığımız, küstüğümüz, bize gönül koymuşlar. İster bize oy vermiş, ister vermemiş bizim Kebanlı kardeşlerimiz var. Onların gönüllerini tamir etmek zorundayız. Onların mutlaka ve mutlaka yanlarına gidip eğer bir kusurumuz olmuşsa özür dileyip helallik almak istiyoruz. Önce bu helalliği ben sizden almak istiyorum.
AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Tolga Ağar da Türkiye'nin zor bir coğrafyada yaşadığını belirterek ekonomik bağımsızlığa vurgu yaptı.
Bu bölge zaafları olanları cezalandıran bir bölge. Bu coğrafyada yaşayabilmek için sizin üç tane bağımsızlığa ihtiyacınız var. Bu üç kalemi şöyle özetleyebiliriz. Bir, ekonomik bir bağımsızlığa, devletinizin ekonomik olarak güçlü olmasına ihtiyacınız var. Bu çok şükür ki iki yüz milyar dolardan aldığımızı gayri safi milli hasılayı sekiz yüz milyar doların üzerine çıkararak bunu hiç kimseye el avuç açmadan sağlamış durumdayız.
Daha sonra Baskil ilçesini de ziyaret eden Ağar, AK Parti Baskil İlçe Başkanlığı binasında vatandaşlarla bir araya geldi.
Hayırlı bayramlar, geçmiş olsun. Hoş geldiniz. Aa, nasılsın abi? Teşekkür ederim. Sağ ol. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş Hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum. Allah nice bayramlara bizim gelmemizi nasip etsin. Sağlık, sıhhatle beraber olmamızı nasip etsin. Ailelerinize, sevdiklerinize hürmetlerimi iletin.
Baskil Belediye Başkanı İhsan Akmurat ziyaretlerinden dolayı Milletvekili Ağar'a ve teşkilat üyelerine teşekkür etti.
Bu güzel günde bizleri yalnız bırakmadıkları için, bayramlaşma töreni için, ilçemize geldikleri için hasreten her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
AK Parti İl Başkanı Yıldırım, Baskil'de kayısı bahçesinde yaşanan don olayından zarar gören çiftçilere gereken çalışmanın yapıldığını söyledi.
Geçtiğimiz ay içerisinde dolu ve don arka arkaya buradaki çiftçilerimizin ciddi anlamda zararları oluşan iki tabii doğal afet Rabbimiz tarafından geldi. Öncelikle size tekrar geçmiş olsun diyorum. Bu çiftçilerimizi ciddi anlamda etkileyen bir olay. Bununla ilgili de gerekli çalışmalar yapılıyor.
AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Tolga Ağar da Türkiye'nin AK Parti ile birlikte ileriye yönelik planlar yapabilen bir ülke haline geldiğini söyledi.
Bu bölgede hakikaten parlayan bir yıldız olarak huzurlu, güvenli, ileriye dönük planları olan, planlar yapabilen, sabah kapısını açtığı zaman evinden huzurla işine gidebilen, eşini, dostunu ziyaret edebilen, hiçbir sıkıntı yaşamadan her türlü kamusal güvenliğini yaşayabilen, kurumlarını ziyaret edebilen bir ülkedir. Bugün burada pozitif anlamda ülkemiz ayrılıyorsa bunda tabii ki siyasi iktidarın çok önemli bir başarısı vardır, istikrarı vardır.
Milletvekili Ağar ve Yıldırım'ın bayram ziyareti Baskil'de yapılan taziye ziyaretiyle son buldu.